Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kanal minişimi seçeceğim. Öyle bir video çekiyorum. Evet, bütün minişlerimi gösteriyorum. Bu miniş değil. Ama ben de bebek miniş yaptım. Çok tatlı değil mi? Bu benim bebek minişim oldu. Evet. Bu da bir miniş değil. Ben de bunu bir miniş yaptım ama çok benziyor minişe. İnanılmaz derecede benziyor. Sadece LPS yazmıyor arkasında, o kadar. Devrilme sakın. Evet, şimdi kura çekeceğiz. Çektiklerimiz elenecek. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen yazıyı yazalım. Yazdıklarımızı bu kutunun içine atacağız. Şöyle açalım. Böyle bunu atacağız ve karıştıracağız. Evet, şimdi yazalım. Arkadaşlar okundukları gibi yazacağım, zor olmasın diye. Evet. Russell yazdım. Şimdi bunu katlıyoruz. Karttan katladık, attık. Tamam. Russell'ı attık. <laughs> Şimdi buna Sunny yazacağız. Evet arkadaşlar, kamerayı şöyle keşke bir yere koyabilsem. Böyle odam çekiyor. Böyle nasıl çekeceğiz? Böyle bir yere yaslayacağız kamerayı. Ah. Evet, bunları yere alalım mı biz en iyisi? Yer burada daha iyi ya. Evet, hemen yazalım. Of, kağıt. Yazalım. Evet arkadaşlar, ben bütün isimleri yazdım. Hile yapmadım gerçekten. Şimdi bunun kapağını kapatıp karıştıralım. İyice karışmıştır sanırım. Açalım. Açtık. Evet, şimdi bir tane isim çekiyorum. Bu elenecek. Evet. Hadi. Bismillah. Allah. Ben kanalım için Penny olmasını istiyorum. Aslında. Sanil. Sanil çıktı. Sanil kanalım işi olamayacak. <laughs> Ben olacaktım. Elendim ama gıcıklar. Beni elediniz. Sanil elendi. Şimdi <laughs> yapışın bakayım. Bismillah. Bunu yazıyorum. Bunu açacağım. Hadi. Lan olur Penny çıkmasın. Winnie kesinlikle olmasın kanal minişi. Winnie'yi ben pek sevmiyorum.
Winnie'yi evet pek sevmiyorum. Burada adil olmak gerekiyor arkadaşlar. Maalesef ki Penny çıktı. Hayır, ağlamak istiyorum arkadaşlar gerçekten. Penny çıktı. Penny maalesef gidiyoruz. Hayır. Ya o şu an çok üzücü bir durum. O yüzden ağlamak istiyorum. Yapışın bakayım, evet. Şimdiki bakalım. Açacağım. Hadi bismillah. Arkadaşlar bu ne? Zoe çıktı. Zoe. İstemediğim biri mi kalacak? Arkadaşlar sevdiğim minişler gidiyor arkadaşlar. Allah. Yandım, bittim, kül oldum şimdi. Şunu açacağım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Saskia galiba. Saskia, <laughs> evet arkadaşlar, Saskia. Saskia. İnanamıyorum, sevdiğim minişlerim gidiyor. Hı, şimdi hadi bismillahirrahmanirrahim. Kitty. Kitty gidiyor. Size bunu göstereceğim. Zaten sen kanal miniş olamazdın. Sen miniciksin ya. Kanal miniş olur mu senden? Dalga geçme miniyim diye ya. Şunu da şöyle düzeltelim. Hadi bunu da açalım. Bismillah. Mina. Mina gidiyor. Mina. Mina. Niye gidiyorsunuz kız siz? Ben de gittim. Mina da gitti. <laughs> Kalanlar bunlar arkadaşlar. İnşallah bu olur, inşallah bu olur, inşallah bu olur. Şu olabilir, bu olabilir, bu olabilir kanalım için. Diğerlerini istemiyorum olmasın. Pepper. Pepper. Ya, gidiyorum. Aa, gıcıklar. Sizi bir gün bulup geberteceğim. Evet. Yapış bakayım. Hey, ben çıkarım. Sen çık. Ya Penny gitti, inanamıyorum arkadaşlar.
Bakalım. Bir harf gördük ama emin değilim. Hadi. Gerçekten arkadaşlar açılmıyor. O kadar zor ki. Winnie, yes! Oley! Winnie gitti. Yeah! Ya, beni niye istemiyorsun sen? Seçiyorum. Hadi. 3 miniş kaldı. Hadi. Russell. Heyecan yeri. Evet arkadaşlar. Ben burada emin değilim. Sayacağım. O piti piti. O piti piti. Karamela sepeti. Terazi lastik. Cimnastik. Biz size geldik. Bitlendik. Hamama gittik. Temizlendik. Dik. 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 Son dersimiz matematik. Bu çıktı. Hadi bismillah. Oscar, yeah! Oley! Woohoo! Yes! İnanamıyorum. İkisini seçtim. Evet. Evet. Kanal minişi olduğunuz için neler demek istiyorsunuz Mink Hanım? İnanamıyorum. Çok mutluyum. Penny'yi ilk defa geçtim. O yüzden dünyanın en mutlu minişi oldum. Size bütün servetimi vereceğim arkadaşlar. Ben artık Ayşegül Sedef'in, yani Ayşegül'ün minişiyim. Tam kanal minişiyim. Bu arada neşe balonun üzerinde zıplamak istiyorum. Ah, aşağıya. Hop. Hop. Yeah, yeah, yeah. Hop. Evet, ben kraliyetim. Ben kraliyetim. Ben kanal minişiyim. Artık bütün videolarda ilk beni göreceksiniz. Ben kanal minişiyim. Aa, tacım çıktı. Olsun kalsın. Ben kanal minişiyim. Ben kanal minişiyim. Ben kanal minişiyim. Anladık, kanal minişisi. Evet arkadaşlar, videom böyle oldu. Hiçbir haksızlık, hiçbir şey yapmadım. Kendi gözlerinizin önünde yaptım her şeyi. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ayşegül beni seçtiğin için çok teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.